Tabii bu dersleri Suriyeli kardeşlerimizin eğitici olarak, öğretmen olarak vermesini tercih ediyoruz. Suriyeli öğretmenleri, üniversite mezunu olan eğiticilik yapabilecek öğretmenleri de çeşitli kamplarımızdan tespit ettik. Eğitimlerini tamamladık. Ee, önümüzdeki süreçte bunların sayısını da inşallah artıracağız. Tabii bu gibi durumlarda savaşlardan en fazla etkilenen kadınları da düşünmek mecburiyetindeyiz. Kadınlar için özel eğitimler veriyoruz. Özellikle cinsiyete dayalı şiddet konusunda onları eğitiyoruz. Ee, evlilik yaşı, resmi nikah, kadın hakları gibi temel bilgilendirmeleri yapıyoruz. Kendileri için Arapça ve Türkçe bütün bu konuları içeren e, broşürler bastırdık. Onların e, dağıtımlarını yaptırdık. bir milyon kadar broşür dağıttık bugüne kadar. Önümüzdeki süreçte bu broşürlerin basım ve dağıtımları da ihtiyaç oldukça devam edecek. Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber halk eğitim merkezlerinde yaşam becerileri destekleyici etkinlikler, eğitimler ve kurslar veriyoruz yine bu hanım kardeşlerimiz için. Bazı kamplarımızda kadın konseyleri kurduk. Belirli zamanlarda onlarla toplanıyoruz ve kampların yönetimi, ihtiyaçları konusunu da kendileriyle tartışıyoruz.
Tabii Kobanê ra.
Biz bütün Türkiye olarak devleti, vatandaşı, sivil toplum kuruluşuyla beraber başı dara düşmüş komşumuza yardıma koşmayı bir insanlık vazifesi olarak görüyoruz.
Em dilî me da û dilî me da tê.
Elbette bütün amacımız ve duamız komşularımızdaki yangının bir an önce sona ermesi, bugün bizim misafirimiz olan Suriyeli, Iraklı kardeşlerimizin salimen vatanlarına kavuşarak yaralarını bir an önce sarmaları.
Tabii ji me re bime.
Tabii o gün geldiğinde biz yine kardeşlerimizin yanında olacağız. Bu dileklerle, niyetlerle sözlerime son veriyorum. Bugün açılışını yaptığımız bu dünyanın, Türkiye'nin en büyük kampı olan, barınma kampı olan Suriye Suruç şehrinin e, de bundan öncekiler gibi hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tabii inşallah hatine vî bajarî û serçavê me re hatin, xeyr û selamet hatin.
Kıymetli misafirlerimiz, Kobanili kardeşlerim, söz konusu olan bir savaşsa, yeri yurdu terk etmeye gerekli kılan bir kaçış hali ise,
Xanım û canmêrê hürmetkar û mîvanê xwişk û birayê me Kobanê hûngî xêr hatin. Ku şor ser herbê se ez jî dike di nêv çavê şorê de dest pê bikim û ser zariya meselê vekim.
Sözün tam ortasından girmek gerek meseleye. Ben de öyle yapacağım.
Di nêv çavê şorê ra gerî meres geres merî dest pê bike şorê ez jî dike ên wer bikime.
Çocuklardan bahsederek başlayacağım sözlerime. Savaş ve çocuk. Yan yana gelmemesi gereken iki kelime.
Ser meselê şora şorê zariya dike dest pê bikime. Herb û zar va her di kilmana geres tew nêne cem hevdi.
İp atlayıp topaç çevirecekken, mahallelerindeki arkadaşlarıyla hiç yorulmadan akşama kadar oyunlar oynayacakken yerlerinden, yurtlarından edilmişlerse dünyanın büyükleri olarak oturup düşünmemiz gerek. Neyin kavgasını verdiğimizi, çocuklara nasıl izah edeceğimizi oturup düşünmemiz gerek.
Ve
Çocukların küçük bedenlerinin savaşın ağır yükünü nasıl taşıyacağını kendimize sormamız gerek.
Canî vanî çûçik, canî vanî neyîv, va bajarekî, va herbeke giran dike çito rake, geres em vê sualê bipirsin.
Değerli kardeşlerim, evet, savaş en çok çocukları vuruyor. Üstelik sadece oyunlarını, oyuncaklarını elinden almıyor, geleceklerini de çalıyor.
Xwişk û birayê hêja. Herb
Çünkü savaş en çok onların hafızasında iz bırakıyor. Savaşta çocuk olmak ya da belki olamamak. Çocukluğunu yaşayamadan büyümek.
herb
Dünyanın büyükleri olarak bunun hesabını vermek durumundayız. Uluslararası toplum olarak bu çocukların, bu kadınların, bu insanların neden başka bir ülkeye göç etmek zorunda kaldıklarının hesabını vermemiz gerekir.
Duwalê mezin.
Dört yıldır Orta Doğu'nun yangın yeri olan bir coğrafyada yerlerinden, yurtlarından edilen kardeşlerimize işte bu sorumluluk duygusu içinde ülkemize hoş geldiniz demek istiyorum.
Xanım û canmêrê hêja. Çar sala û vir da viqas însanî ku memleketê xwe û welatê xwe terikandin. Em jî xwişk û birayê we ne û me va mümessil
Lütfen bu karşılamayı bir ev sahibinin bir misafire hiç tereddüt etmeden evini açması olarak kabul edin. Sizler bizim misafirimizsiniz. Bizim için insani yaklaşım tüm siyasi hesapların, bütün uluslararası ilişkiler teorilerinin önündedir.
Ve
Biz önce insanı görürüz. Çocukların masumiyetini, kadınların içlerine akıttıkları gözyaşlarını görürüz. Ahlak ve medeniyet anlayışımız bunu gerektirir. Çocukları bombaların altında bırakamayız. Kadınları umutsuzluğa, babaları çaresizleri, çaresizliğe terk edemeyiz. İşte Türkiye bu felsefe ile kapılarını sizlere ardına kadar açtı.
Em zarya nikan bin bomba biterkînin. Jina bêçare berdin. Peya bêşixul berdin.
Kobani halkı ya da Aynel Arap halkı şehirleri yeniden imar edilene, hayat normale dönene kadar bizim misafirimizdir.
Gelê Kobanê û gelê Eynel Arabê heya ku herb diqe.
Kıymetli kardeşlerim, Türkmeniyle, Kürdüyle, Arabıyla, Ezidisiyle bir kardeşlik yurdudur ülkemiz. Yüz yıl önce bu topraklar kardeş halkların vatanıydı. Bugün de aynı kardeşlik prensibiyle din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın kapılarımız bütün mağdur ve mazlumlara açıktır.
Sed salî berê jî va erda erdê biratiyê bû. Hîro dîsa ne em dibên qewmî, ne em dibên dînî û ne em dibên rengî ti ferqê nakine mabênê îsanetiyê û xwişk û birayê xwe.
Elbette evlerinizde olduğu kadar rahat ettiremeyebiliriz sizleri. Eminim çocukların hayallerinde kendi mahallelerinin kaldırımında oynamak, kadınların rüyalarında kendi evlerinde uyanmak, erkeklerin aklında her sabah kendi tezgahlarını açmak vardır.
Tebî mîvandarî bînê malê me ra nabe. Me jî dixwast ku kîjan zariya naxwaze li ziqaqê.
Emin olun, bunu sizin kadar biz de ister, barışın yolunu sizin kadar biz de gözleriz.